İki askeri okuldan öğrencimiz var. Üniformalarından da anlaşıldığı gibi İlhami ve Ahmet de biyoloji birincilik ödülünü aldınız.
Evet. Evet.
yirmi dördüncü Uluslararası Araştırma Projesi'nden. Hemen bitkilerinizi de getirdiniz. Bitkilerden bir sprey yaptınız. Bir yanık iyileştirici sprey ürettiniz.
Evet.
Nasıl yaptınız? Neler kullandınız?
Ee, öncelikle projenin nasıl ortaya çıktığını anlatalım.
Hı hı.
İnternette gezinirken yanıkla ilgili haberleri gördük.
Yanıkla ilgili haberi görünce benim aklıma birdenbire anneannemin kendi yaptığı yanık ilacı geldi. Burada görüyorsunuz.
A Y K, anneannemin yanık
Yanık kremi.
Hemen yaptığı krem.
kremi.
<laughs> Güzel bir kısaltma, evet. <laughs>
Anneannem biz küçükken herhangi bir yerimiz yandığı zaman bu ilacı kullanıyordu. Yara üç beş gün içerisinde hızlıca iyileşiyordu.
Bu, gele, bu geleneksel yaklaşım.
Evet.
Evet.
Daha doğrusu geleneksel bilgi. Şimdi buna bir modern yaklaşım gerekecek.
Modern bir yaklaşım yapacak.
Evet, modern yaklaşım yaptık biz birazcık.
Ben de bu konuyu sınıf arkadaşım İlhami ile birlikte araştırmaya karar verdim. İlk işimiz anneannemi arayıp bu yanık ilacını nasıl yaptığını sormak oldu. <clears throat> Özür diliyorum.
Sonra farklı bitkiler kullandınız. Neler kullandınız?
Evet, ilk başta havacıva bitkisini kullanıyordu anneannesi ama biz çalışmalarımızı devam ederken aynı sefa çiçeğiyle de karşılaştık ve ikisinin birlikte bir sinerjistik etki oluşturacağını gördük. Daha sonraki aşamamızda e, piyasada satılan ilaçların içeriğine baktık ve hiçbirinde etken madde olarak havacıva ile e, aynı sefanın bulunmadığını gördük. Daha sonra bir de şöyle bir şey var. Gerek geçmişte gerekse günümüzde yanık tedavisinde kullanılan ürünlerin ortak geni hep krem ya da merhem formunda oluşturulmuş olması.
Siz bir sprey yaptınız.
Evet, krem, e, krem ya da merhem bildiğiniz gibi kabuk oluşumu nedeniyle yaranın iyileşme sürecini uzatıyor. Biz bu amaçla e, sprey kullandık ve e, anneannemizin yanık kreminden hareketle piyasada satışa sunulan ilaçların hiçbirinde etken madde olarak bulunmayan geleneksel iki bitkiden oluşturulmuş sinerjistik etkiyle krem, merhem, jel formuna alternatif bir yanık iyileştirici sprey ürettik.
Spreyimiz.
Lise seviyesinde yanık yaraları ya da hayvan üzerinde deney yapamadığımız için <laughs> antimikrobiyal duyarlılık testi yaptık. Yanık yarası üzerinde üreyen mikroorganizmalar üzerinde deney yaptık ve antimikrobiyal etkiye sahip olduğunu gördük.
Peki. Bir bitkiden etken maddeyi çıkarmak ciddi bir kimyasal işlem gerektirmez mi?
Evet, evet.
E, ço- çoğunlukla alkol türevlerinin vesaire kullanılmasıyla.
Biz başta he, hegzanla çözdük, yani soksilet ekstraksiyonu yaptık ve içindeki özütü aldık. Daha sonra çalışmalarımıza devam ederken literatürde hiçbir olmayan yöntem kullandık ve etil asetatı kullandık. Bu yöntemi de ilk kullanan bizdik literatürde. Ve daha sonra hani zeytinyağıyla çözerek yaptık aynı ilacı.
Doğru. Bazı moleküller yağda çözünür.
Şimdi onun çalışmaları devam ediyor. Evet.
Evet.
Peki etkinliğini araştırdınız mı? Bir yanık vakası üzerinde test edildi mi?
Evet, ne kadar denediniz?
E, deneysel olarak yapmadık ama önceden e, etkili olduğunu biliyoruz.
Anneannem zaten bunu kullandığı için benim üzerime de kullanmıştı. Yani herkesin küçükken başına gelmiştir.
Tamam.
Bir haşlanma veya başka bir konu olabilir.
Hem geliştirdiniz hem test objesi oldunuz yani.
Biraz öyle oldu.
Şöyle yani insan ya da hayvan üzerinde deney yapmamız şu anda etik değil. Onun için etik, etik kurul izni almamız gerekiyor.
Lise seviyesinde olduğumuz için şu anlık yasak.
Biraz bunu duymak için sormuştum zaten doğrusunu isterseniz.
Evet.
Peki geleceğe dair başka plan projeleriniz var mı? İkili çalışmak nasıl bir de? Onu da sorayım.
Biz geçen seneden beri birlikte çalışıyoruz zaten.
Biz
Geçen sene de başka bir projemiz vardı. Bu sene de yine arkadaşımla proje yapmaya karar vermiştik.
yani bu yanık spreyimiz de hani patent alınabilecek bir konu olduğu için bunu devam ettirmeyi düşünüyoruz. Gülhane Askeri Tıp Akademisi ile beraber de çalışıyoruz. Hani bunu ilerletmeyi düşünüyoruz. Şu an lise seviyesinde hayvan ya da insan üzerinde deney yapamıyoruz ama e, üniversite düzeyindeyken yapabiliriz bunlar üzerinde. Çünkü e, <clears throat> izinlerin, izinini alabiliyoruz o zaman. O yüzden devam ettirmeyi düşünüyoruz bu konuyu.
Yöntemlerinizi çok anlatmayın, bir duyan olabilir.
Evet.
Ee, bunu söyleyelim. Peki madem gelecek sorusu geldi, aynı soruyu İlayda'ya da sormak lazım.
İlayda'ya da soralım.
Ee, lise son sınıftasın, ee, üniversiteye hazırlanıyorsun büyük ihtimalle. Fizik mi var hedefte? Eğer e, fizikse örneğin teorik fizik gibi e, fiziğin başka dallarına doğru yönelmek düşünür müsün?
Ee, Ben şimdi üniversite eğitimi tamamlamak için Amerika'ya gideceğim.
Hı hı.
Küçüklükten beri istediğim bir şeydi zaten. Onu gerçekleştirebildiğim için mühendislik olarak başlayacağım ama daha sonra eğer imkan olursa e, bunu bir iki yani çift dal veya e, yan dal olarak fizikle de birleştirmek isterim.
Hedef peki, bölüm hedefi? Bugünkü çalışman, bu bugün burada konuştuğumuz projenin seni geleceğe doğru götüren bir proje olduğunu düşünüyor musun? Kendi geleceğini elbette.
Ee, öncelikle proje yapmam benim için çok büyük bir adım oldu bence. Çünkü projenin ödülü olarak ben Polonya'da bir ay kaldım ve oradaki fizikçilerle beraber bir gözlem yapma fırsatım oldu. Bu da daha e, on yedi on sekiz yaşında olarak ya benden çok çok yaş daha büyük ve deneyimli insanlarla çalışmak bir daha büyük ihtimalle karşıma çıkmayacak bir fırsattı.
Hmm.
Bu yüzden geleceğim için bu bakımdan etkilediğini düşünüyorum. Ayrıca eğer geliştirme fırsatım olursa sizin de dediğiniz gibi petrol gibi ürünlerle de üniversitede çalışabileceğim için geleceğimi yani gerçekten etkilediğini düşünüyorum.
Neden olmasın? Sultan, müsaadenle araya girip bir, bir soru bir, bir, bir soru daha soracağım.
Tabii ki, tabii ki.
Yurt dışına gittiğini söyledi çünkü. Yurt dışında çalışma olanaklarıyla burada bu projeyi hazırlarken sahip olduğun olanakları yan yana koyup birbiriyle kıyaslama imkanın oldu mu?
Şimdi oldu tabii ki ama şu an lisedeyim ve buradaki üniversite ortamını e, hani insanların söylediği kadarıyla biliyorum. Kendim yaşamadığım için iki üniversiteyi karşılaştıramam. Ama gideceğim üniversiteye bakarsak gerçekten de benim çalışma yapmam için bana son derece teşvik edici fırsatlar sunuyorlar. Ee, özellikle hani bu projeden iste, hani çalışırken çok deneyimli bir profesörün yanında çalışma fırsatım oluyor.
Çok güzel.
Ve onunla yazın başka bir ülkede daha deneyimli başka yabancı profesörlerle çalışma fırsatım olacak. Bu bakımdan avantajlı olduğunu düşünüyorum.
O zaman yurt dışına git tamam ama lütfen sonra geriye dön.
Geri gel, <laughs> evet. Siz ne dersiniz? E, yurt dışında hep bir gençlerin gelecek kurma hayalleri var. Orada daha iyi yapabileceğiz diye mesela bahsettiğiniz projelerinizden. Sizin gelecek hedefiniz nedir? Burada yeterli desteği görüyor musunuz bu projelerde?
Bizim gele... Ee, şöyle bizim gelecek hedefimiz Kara Harp Okulu. Ee, Harp Okulu'na gideceğiz Ankara'ya.
Türkiye'de de şöyle bir şey, e, e, desteği istersek görebiliriz. Yani kendi azmimizle olacak bir şeyler birazcık da. E, yurt dışına gidip şey yapmaktansa, çalışmaktansa burada kendi olduğumuz yeri geliştirip burayı da o seviyeye çıkartmak bence daha iyi olur.
Geçen seneki
Askeri, askeri eğitim Türkiye'nin en önemli e, yıldızlarından birisi değil mi eğitim alanında Türkiye'de?
Evet. Yani askeri kurumlar, mesela biz Kuleli olarak hem bilimsel olsun hem askeri alanda olsun birçok başarı gösteriyoruz. Mesela bu sene TÜBİTAK'ta biz dokuz dalda otuz dokuz proje yaptık ve bu otuz dokuz projeden yirmi biri TÜBİTAK'a çağrıldı ve bunlardan da dört tane birincilik, iki tane ikincilik ve üç tane üçüncülük aldık.
Birçok üniversiteden daha faalsiniz yani.
Evet, yani öyle de denebilir ki Türkiye çapında birçok yarışma var ve bu yarışmaların hepsinde Türkiye derecesi yapıyoruz Kuleli olarak.
Peki bulunduğunuz noktaya gelmenizde öğretmenlerinizin, okul yöneticilerinizin ne gibi payı olduğunu düşünüyorsunuz? Mesela İlayda, sana sorayım.
Yani başta da belirttiğim gibi gerçekten bu çok iyi yönde etkiledi beni. Özellikle okulda böyle çalışmaların her zaman yapılması ve gerekli her şekilde desteğin sağlanması, laboratuvar imkanları veya okulda uzun süreler çalışmamız gerektiğinde e, bilgi olarak da yine öğretmenlerim her şekilde imkan sağladığı için yani okulumdan <laughs> bu konuda çok teşekkür ediyorum ama yani ayrıca ailem de yine destek olduğu için bu noktaya gelebildiğimi söyleyebilirim.
Hmm.
biz de öncelikli olarak yani danışman öğretmenimiz Ahmet Binbaşımız bize çok yardımcı oldu.
Peki. Buyurun.
Kendisi çok sağ olsun. Ve yani mesela diğer projeme baktığımızda bizim öğretmenlerimiz hem doktora hem yani yüksek lisans yapmış öğretmenlerimiz.
Ee, okulumuzdaki öğretmenlerimizin yüzde doksanı yüksek lisans ve doktorasını tamamlanmış olanlar, yüzde onluk kısım da tamamlayacak olanlar. Yani öyle bir personelimiz var ve onların da üniversiteyle olan ilişkileri bize en büyük destek oluyor. Yani biz bir üniversiteye giderken mesela İstanbul Teknik Üniversitesi'ne gidiyoruz ve Ahmet Binbaşımızın selamıyla geldik diyoruz diyelim ki. O zaman bize direkt yardımlarını açıyorlar ve hani bu sayede destek oluyorlar bize.
Ve zaten Kuleli deyince bütün kapılar ardına kadar açılıyor.
Değil mi?
Evet, Kuleli de çok büyük bir etken oluyor.
Tamam. Peki. Bu bölümü öyleyse yavaş yavaş toparlamanın zamanı geldi.
Tabii ki.
Özel bir günde özel insanlarla birlikteyiz. Çok teşekkür ederiz
Biz teşekkür
Çok çok
Biz
burada bizle
teşekkürler.
ederiz.
Tekrar
teşekkür ederiz.
birlikte olduğunuz için.
bayramınızı kutlayalım böyle özel bir günde.